Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgisayar Başında kanalından tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz Taha ile birlikte e, bu kanalda arkadaşlar neler mi yapacağız diye sorarsanız çoğunlukla Zula videosu, Minecraft videosu, sonra değişik videolar, bilgi videoları, değişik oyunlar çekeceğiz. Ve şu an yanımda da Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Bu kanalı zaten ikimiz yönetiyoruz arkadaşlar. İkimiz kurduk, kurduk bu kanalı. Eee Kanal tanıtımımız arkadaşlar e, böyle böyle. Dediğim gibi bu kanalda Zula, çoğunlukla Zula, sonra Minecraft, değişik oyunlar, başka simülasyon oyunları, bilgi videoları, kanal tanıtımları, değişik videolar yapacağız. Ve arada sırada yanımızda konuklarımız da olacak. Ve şu an bu kanal tanıtımından önce biz ilk videomuzu çektik. Ama ilk önce kanal tanıtımını yükleyeceğim, sonra ilk videomuzu yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani bilmiyorum, öyle oluyor. Her kanal öyle yapıyor. Biz de öyle yapalım. Evet Taha. Ne düşünüyorsun kanal hakkında?
Ne düşüneyim?
Biraz sesli konuşursan sevinirim.
Ne düşüneyim?
Neler hissediyorsun? Ne düşünüyorsun mesela?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Ne biçim bir <laughs> şeysin sen? Neyse arkadaşlar. Ben güzel hissediyorum vallahi kanalı açtığımız için. Neyse. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Daha
Efendim.
Bay bay.
Bye bye.